yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü Yapı Kredi Bankası ile ilgili iki ayrı aracı kurum hedef fiyat güncellemesine gitti. Yapı Kredi Bankası'nın iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu da açıklandı. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte on milyar üç yüz bir milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte on bir milyar dört yüz on sekiz milyon kara çıktı. yüzde on bir karlılığı bir önceki senenin aynı dönemine göre artmış oldu. Mevduatlarında da yüzde on birlik bir artış var Yapı Kredi Bankası'nda bir önceki üç aya göre. yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü yüzde üçe yakın kayıpla şu anda e, seansın bitmesine iki saat var. Hisse fiyatı yüzde üçe yakın kayıpta. Son bir haftada yüzde üçe yakın değer artışı var. Son bir ayda yüzde altı civarında kayıp var. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze iki bin yirmi beşin tamamında yüzde yirmi beş nokta kırk yedilik bir kayıp var. Son altı ayda yüzde sekize yakın bir kayıp var. Son bir yılda yüzde yirmi yediye yakın bir kayıp var Yapı Kredi Bankası hisselerinde. Ee, son beş yılda da yüzde bin yüz seksen dokuz değer kazanmış. Ee, son bir yılda da yüzde yirmi yediye yakın kayıp var dedim. Bu yani bir sene geriden son dört senede elde edilmiş bir değer artışı aslına bakarsanız, ama toplamda son beş yılda yüzde bin yüz seksen dokuza denk düşen bir değer artışı var hisse fiyatında. Garanti B B V A Yatırım Yapı Kredi Bankası için yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü kırk liralık bir hedef fiyat güncellemesine gitti. Endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı yirmi iki lira seksen dört kuruş. Buna göre kırk liralık hedef fiyat yüzde yetmiş beş nokta on üçlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Oldukça önemli. Morgan Stanley ise e, farklı bir görüşte. Yapı Kredi Bankası için Morgan Stanley otuz iki liralık bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi vermiş. kırk lira Garanti B B V A yatırım verirken otuz iki lira Morgan Stanley vermiş. Son işlem fiyatına göre de yüzde kırk nokta on birlik bir potansiyel prim hedefi var. Garanti B B V A endeks üstü getiri tavsiyesi verirken Morgan Stanley endekse paralel getiri tavsiyesi vermiş yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü.